Merhaba arkadaşlar. Bugün biz marketçi olacağız.
Ve kafe işleteceğiz arkadaşlar. Merhaba. Bugün e, oyuncaklarımız evet burada şöyle gösterelim. Gördüğünüz üzere müşteri olacak. Biz de kafe işleteceğiz. Ve kafecimiz de Sayın Sila Hanım gördüğünüz gibi. Evet. Evet. Bekliyoruz. Sila Hanım müşterimiz geldi mi şu ana kadar?
Gel.
Evet. Aa, bakalım uzaktan müşteriler geliyor. Hazır olalım tamam mı? Müşteri geliyor. Evet. Düt. Müşteriler geldi. Merhabalar.
Aa düş.
Merhabalar.
Merhaba.
Ee, biz çok acıktık. Bize yiyecek bir şeyler var mı acaba?
Var.
Evet. e, bizim karnımız bir saniye arabamızı park edip geliyoruz hemen.
Tamam. Şurası hemen.
Düt. Hmm. Evet. Evet, park ettik arabamızı.
Bun- Bunlar var.
Şöyle. Acaba çok acıktık ne yesek?
Bunlar.
Hmm, bir saniye. Ben şöyle bakayım. Acaba ne yesek? Aramızda konuşuyoruz, duymuyordur inşallah bizi.
Duyuyorum.
Kafeci bayan. Ee, ben hamburger yemek istiyorum.
Tamam hamburgerlerimiz çıktı.
Ben yanında kola istiyorum. Evet.
Of ya of saçı.
Merhaba. Biz karar verdik.
Şey.
Hamburger yemek istiyoruz. Ne oldu? Hayırdır bir sorun mu var?
Evet şey. Lütfen.
Evet.
Tanırız.
Tamam biz bekliyoruz masada.
Ama şey çıktı şu.
Evet. Sen e, şeysin ya burada. Kafe sahibisin ya. Kafe sahibi olduğun için bunları yerleştirmen lazım. Evet. Bunu böyle koyalım. Üstüne şöyle ekmeğini de koyalım.
Hop.
Evet. Diğerini de hazırlayalım hemen çünkü müşteri geldi. Müşteri beklemez. Tamam mı? Evet. Evet. Bunu da böyle altına koyalım. Evet. Bu şekilde. Evet. Evet.
Şey düştü anne.
Evet.
Anne merak etme.
Aa hazırmış.
Şey saç düştü.
Tamam onları biz hallederiz. Evet hazırmış hamburgerlerimiz. Bir tane ben alayım. Yum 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 yum. Hmm. İyi ki buraya gelmişiz. Çok güzelmiş bunlar. Ben çok beğendim.
Pizza ister misiniz?
Bunları bitirelim daha sonra. Bundan da ben yiyeyim. Yum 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 yum. Ellerinize sağlık.
Burada dinozor oyuncaklarımız var.
İsim, isminiz neydi pardon?
Oyuncak kafe.
Oyuncak Kafe. Sizin isminiz ne tanışabilir miyiz?
Bizim ismimiz Derya.
Derya Hanım. Benim ismim de Barbie. Benimki de Yeliz. Memnun oldum.
Emin ol.
Evet, pizzalarınızdan da bahsetmiştiniz. Pizza da yiyebilir miyiz?
Tabii ki. Şöyle aldık.
Evet. Evet, bir parça bana verir misiniz?
Al.
Evet. Yiyelim bakalım. Nam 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 nam.
Al bu da senin.
Çok güzel, çok beğendim. Ben meyve suyu da istiyorum.
Kola mı?
Evet, kola da olabilir. Nam nam.
Birinize kola, birinize
Ben çok şiştim ya. Çok doydum ya.
birinize de şundan.
Çok teşekkür ederim. Dondurmayı da çok severim. Nam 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 nam. Ben dondurma yiyorum.
Ama bazımız ama yavaş yavaş yiyin. Çünkü bazımız şişebilir.
Ay çok teşekkür ederiz. Çok güzel bir kafeci değil mi?
Ama bakın burada neler var.
Ben de kolamı içiyorum.
Burada neler var.
Teşekkür ederiz.
Bakın arkanıza dönün. Arkanızı dönün.
Bakalım hemen. Aa, burada çok dinozorlar var. Aa, burası dinozor kafe mi yoksa?
Evet, oyuncak kafe.
Oyuncak kafe. Aa, çok güzelmiş. Teşekkür ederiz.
Burada arkadaşlarınız var.
Aa, biz mutlaka bahsedeceğiz bunlardan. Gerçekten çok hoşumuza gitti bunlar.
Alın. Size şey
Aa, dinozorların şekerliğine bakar mısınız? Boy boy dinozorlar var burada.
alın. Alın.
Huu.
Alın.
Aa, aa, bak yengeç de var.
Alın. Alın.
Timsah da var, civciv de var. Görüyor musunuz? Ben bayıldım buraya.
Poniler. Pony.
Poniler de var, evet.
Şey bisikletimiz var.
Çok teşekkür ediyoruz. Biz buradan çok memnun kaldık.
Aa barno, bornozumuz yok mu?
Evet. Artık artık gitmeliyiz.
Aa ama bornozumuz yok.
Hoşça kalın. Biz artık gidiyoruz.